Yapay zeka programına çizdirdiğim bir harita. Milattan önce bin iki yüz sekiz yüz yılları arası. İki tane kavram var. Ulupi, Ulupi, e, yılan, e, su tanrıçası veya yılan tanrıçası ve bir de Alopi Devi, tanrıça Alopi diye e, bir olay var, bir realite var. Bunun tapınağı var. Alopi Devi'nin, tanrıça Alopi'nin Allahabad şehrinde tapınağı var. Yani bunların tarihleri milattan önce bin iki yüz sekiz yüzlü yıllara kadar gidiyor. Oradan Orta Doğu'ya geldiğimizde Orta Doğu'da bugünkü Menbiç bölgesinde Hierapolis var. Hierapolis'te de su tanrıçası olarak Atargatis var. Mermaid olarak e, deniz kızı, deniz kızı olarak su tanrıçası yine Atargatis var. Bu Hierapolis e, bizim Hayrabolu'yla ilişkilendiriliyor. E, yazında, literatürde yazarlardan bir tanesi Hayrabolu'nun e, Orta Doğu'nun Menbiç şehrinden, Hierapolis'ten Hayrabolu şekline dönüştürüldüğünü iddia ediyor. Böyle bir bilgi var. Bu da milattan önce sekiz yüz ile üç yüzlü yıllar arasında. Daha sonra Alape görüyoruz. Bu Halep şehri. Değişik şekillerde yazılıyor. Alep, Alape, Alapiye. Fakat herhalde ilk e, yazılış biçimi Alape şeklinde olsa gerek. Bu da milattan önce üç yüzden milattan sonra binli yıllara kadar devam ediyor. Milattan sonra binli yıllardan sonra Trakya'da Alapiye ismini görüyoruz. Bu binli yıllardan sonra dediğimiz olay Haçlı seferlerinden sonra muhtemelen, yani bu konuda yine kesin bir bilgi yok. E, muhtemelen diyoruz. Muhtemelen binli yıllardan sonra Trakya'da Alapiye isimli Orta Doğu'dan göç eden Türkler vasıtasıyla, Halep'ten gelen Türkler vasıtasıyla Trakya'da Alapiye isimli bir köy kuruluyor.